Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim Cansu'nun yurt dışından getirdiği MrBeast Feastables Peanut Butter'ı deneyeceğiz. Ve arkadaşlar, bu videonun daha kaliteli olması için kuzenim Asel'e de teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba, ben de bu videoda kameramanlık yapacağım. Tekin, istersen başlayabilirsin.
Hı. Şimdi çikolatamızı açalım. Şöyle. Böyle açalım.
Gösterebilir misin?
Böyle.
Kırmadan önce bir görelim.
Hı. Böyle.
Tamamen çıkart istersen.
Feastables yazıyor. Kırıldı.
Bir şey olmaz.
Şöyle Feastables yazıyor şurada da.
Ha, şurası kırıldı, bir şey yok.
Hı, orası kırıldı.
O önemli bir yer değil.
Böyle
Şu yazıyı da çekelim.
Feastables. Şöyle, evet.
Arkasını da görelim.
Şurası.
Orası.
Arkası.
Evet, bu şekilde bir çikolata.
Hı. Evet, artık deneyebiliriz. Yer fıstıklı ezmesi gibi fındıklı. Güzel bence. 10 üzerinden 8 veriyorum. Güzel bir çikolata. Kaliteli. Yani 10 üzerinden 8 verdim. Yani pahalı olması dışında bence birazcık yani güzel. Yer fıstıklı ezmeli yani. O zaman arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Goodbye.
Bastım.